Anladım. Peki makinelerde insanlar yavaş yavaş iç içe geçmeye başlıyorlar. Kurmaya başladılar yavaş yavaş. Sizce günümüz takım tezgahları bu çağın ürünlerini üretmek için yeterli mi?
Şimdi digitalizasyon, dijitalleşme dünyayı büyük şekilde değiştirecek. İhtiyaçları değiştirecek ve en mühimi benim için business modelleri değiştirecek. Bugün Türkiye'de de görüyorsunuzdur, yaşıyorsunuzdur. Mesela birçok app üzerinden istediğiniz şeyi ısmarlıyorsunuz, size geliyor ve birçok madde, birçok yani investment good ya da consumer good özelleşiyor, individuelleşiyor. Siz istediğiniz gibi şey almak istiyorsunuz, size uyan. Bu üretim için çok yeni bir şart, çok yeni bir durum. Seri üretimin dışında, seri üretim artık yani dominant olmayacak, şahsa yönelik üretim dominant olacak. Biraz önce makinaların gelişmesinde makinaların çok komplike olduğunu söyledim. Teknoloji sayesinde ve endüstrinin tarzları sayesinde, tarzları yolunda. Fakat bu individüelleşme bu makinaların komplike olmaktan çok daha basit şekilde ihtiyaca yönelik bir dizayna sahip olmasını sağlayacak ya da olmasını gerektirecek. Ben buna kendi Çin firmamda da strateji olarak, hatta devlet stratejisi olarak SMART ismini koydurdum. SMART harflerden gelerek 5 manası var. Smart, simple, maintenance friendly, kolayca tamir edilebilecek, affordable, yani fiyat olarak uygun olacak, reliable, çabuk bozulmayacak ve timely to market, çabukça piyasaya sürülebilecek makineler olacak. Bu da benim yani 40 senelik tecrübemle endüstriye, makine endüstrisine çeşitli akademik kuruluşlar vasıtasıyla da empoze etmeye çalıştığım bir şey.
Komplike makinalardan, çok şeye malik makinalardan vazgeçilerek daha basit ama ihtiyacı daha çabuk cevap verebilecek makinalar yönüne gidilmesi. Bunun ilk misalleri çeşitli fuarlarda, internasyonel fuarlarda gösteriliyor. Ama çok dikkatli bir şekilde yapılan bir gelişme. Çünkü bütün, şimdi İngilizce şeyle söyleyeyim, paradigm change olacak makine endüstrisinde. Bu büyük investment ve süreklilik gerektiren bir değişme. Hele hele bu korona konusunda yaşadığımız durumlar, mesela bütün dünyada maske olmadı, bulunamadı. Niye? Bunun nedenlerinden biri çok yüksek teknolojideki üretim sistemleri basit bir teknolojide çabuk olarak üretme kabiliyetine sahip değiller. Komplike oldukları için. Bu korona problemi bu konuda da yeni trendlere sebep olacak tahmin ediyorum. Ve olması da lazım diyorum.
Evet. Peki bu Türkiye'de en yaygın kaç eksenli takım tezgahları mevcut?
Şimdi bunu da iki bakış açısından görmek lazım. Bütün dünyada hangi ülkeye giderseniz gidin, endüstrileşmiş ülkede sayı olarak bakarsanız 3 eksenli makinalar önde gelir. Genel yani universal ihtiyaç, universal demand 3 eksenli makinedir. Fakat teknoloji seviyesine bakarsanız, o ülkedeki ihtiyaçlara bakarsanız 5 eksenli makinalar çok mühimdir ve teknolojinin üst seviyesidir. Türkiye'de de benim tecrübeme göre çok sayıda, yani teknolojinin üst seviyesini teşkil eden 5 eksenli makina mevcuttur. Türkiye'deki gelişmeleri görürsek otomobil endüstrisi, uçak endüstrisi, defense industry, medical industry, bütün bunlarda 5 eksenli makina mevcut. Ben size övünçle bir misal daha vereyim. Ben Japon firmasında çalışırken birçok Avrupa ülkesinin, Almanya, Avusturya, İsviçre gibi Almanca konuşan ve Doğu bloku ülkesinin başındayken çalışma sınırım Türkiye'ydi, Kapıkule. Türkiye'den sorumlu değildim fakat can ciğer sevdiğim kardeşlerim Türkiye'den sorumluydu. Ben de onlara destek vermeye çalıştım. Firma bünyesinde bir numaralı unit, business unit benim sorumlu olduğum ülkelerdi. 2 numara Türkiye'ydi. Sorarlardı, niye Türkiye bu kadar başarılı? Ben de derdim işte Türkler böyledir, iyi bilirler, kabiliyetlidirler ve gerekeni de bilirler. Bu Avrupa bünyesinde 2 numara olmanın sebeplerinden biri çok yüksek seviyede 5 eksenli makinaları kullanıp çok büyük faydalar sağlayabilmeleri. Diğer madalyonun öbür yüzü de kabiliyetli mühendislerimizin olup, bu işe yatırım yapan iş adamlarımızın olup bunlara sahip çıkmalarıydı.
Evet. Az önce de konuştuk. Bu koronavirüs çeşitli değişimlere yol açtı hayatımızda ve ülkelerde tedarik zincirlerini gözden geçirmeye başladılar. Burada kaçındıkları nokta da bir ülkeye bağımlı olma hususu. Yeni dönemde büyük firmaların tedarikçilerinin farklı ülkelerden seçeceği düşünülmekte bildiğiniz gibi. Sizce bu doğru mu? Bu şekilde bir ve bu duruma karşı ne gibi tedbirler alıyor?
Şimdi bu sorunuzun başka bir şekli, müsaade ederseniz, bilhassa Almanya'da çok konuşulan globalleşme iyi mi yoksa degloballeşme, yani öze dönmek mi gerekli? Ben bütün hayat tecrübemle, internasyonel meslek hayatımda globalleşmeye alternatif görmüyorum. Globalleşme her zaman devam edecek. Dünyanın birçok yerinde ürünler üretilecek. Bir firma Almanya'da olsun, Amerika'da olsun, nerede olursa olsun, Çin'de de üretecek, başka ülkelerde de üretecek. Müşteri neredeyse, piyasa neredeyse orada üretecek. Çünkü müşteri bunu isteyecek. Ben ne zaman çabuk servis alabilirim, ne zaman çabuk yedek parça alabilirim? Ancak o üreten o ülkede olduğu müddetçe. Otomobil endüstrisi. Bugün Çin olmasa birçok ülkenin otomobil endüstrisi dize gelirdi. Fakat bir ülkeden şimdiye kadar yapılan en büyük hata buydu. Bu günümüzün sistemlerinin de getirdiği, ekonomik sistemlerinin de getirdiği bir sonuç. Nerede en ucuz şekilde üretebiliyoruz? Nerede üretirsek en büyük shareholder value oluyor? Nerede üretilirse firma en büyük kar sağlıyor ki management ona göre avantajları olsun.
Bu bağımlılık muhakkak ki değişecek. Mesela ülkelerde birçok denemeler yapılıyor ya da acil durum tatbikatları yapılıyor. Bir havaalanında yangın söndürme tatbikatı yapılıyor. Bunun için gerekli her şeyin orada olması lazım. Bu koronadan öğrenilen şey, böyle epidemik durumlar içinde tatbikatların yapılması. Bu tatbikatları yapabilmek için ne olması lazım? Onun için gerekli ürünlerin her an, en çabuk şekilde hizmete verilmesi lazım. Onun için de ülkede bunu üretecek kapasitelerin olması lazım. Bu korona konusu birçok ülkede düşünceleri ve paradigmaları değiştirecektir. Buna da inanıyorum ben.
Evet. Peki Çin nasıl bir tedbir uyguluyor durumda?
Şimdi Çin'in o kadar enteresan bir konumu var ki, Çin dünyada ne olursa olsun, dünya piyasası düşse de öyle büyük bir piyasa var ki içeride, o piyasayı memnun etmek için, kendi halkını memnun etmek için bütün üretim kapasitesini kullanabilir Çin. Çin'in bazen kendi kapasitesi her ne kadar mesela bir çelik endüstrisinde fazla kapasite olmasına rağmen kendi halkının ihtiyacını karşılamaya yetmiyor bazen. Yani Çin başkalarına bağımlı değil, Çin kendi kendini doyurabilecek, ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir durumda. Mühim olan sorunun öbür türlü düşünülüşü. Birçok ülke Çin'e bağlı. O ülkeler üretimlerini geri çekerlerse, Çin'deki üretimi düşürürlerse Çin'e etkisini diye sorarsak, bunu söyledim, Çin'e etkisi fazla olmayacak. Çin iç piyasayı canlandıracak birçok metotlara da malik. Bunun en başındakilerden biri de Çinlilerin bizim Türk insanı olduğu gibi ülkelerini çok sevmeleri ve gerektiğinde biz çocukken öğrendik, yerli malı, Türk'ün malı, herkes onu kullanmalı. Aynı şeyler Çin'de de var.
Evet.
Evet.
Çin kendini dışarıya biraz kapatırsa diğer ülkelerin durumu ne olur? Diğer ülkeler nasıl bir tedbir alır bu durumda?
<laughs> Çok zor olur. Çok zor olur.
Anlıyorum. O zaman
Daha başka bir şey diyemem. Onun için mesela maalesef günümüzde olan bilhassa Amerika'daki nahoş olaylardan vazgeçip win-win durumlarına dönmek lazım. Benim yine Alman Lisesi'ne döneceğim. Bir yurttaşlık bilgisi hocamız vardı. Şimdi arkadaşlarım hatırlayacaktır. Mehpare Hanım, Allah rahmet eylesin. Derdi ki, bakın derdi, bir elimi sallıyorum. Ne var? Hiçbir şey yok. Ama böyle yapıyorum. Ne var? Ses çıkıyor derdi. Onun için birlik olunacak. Birlikten kuvvet doğar. Kuvvetten ses çıkar. Ben yine kendi meslek hayatımdan dünyada çeşitli kıtalarda çalıştım, görevli oldum. İnancım globalleşme ve win-win. Ve bir Amerikalı yazar, şimdi ismi aklıma gelmiyor. The World is Flat, Friedman, Thomas Friedman diye bir Amerikalı bir gün bu dijitalleşmeyi falan gözetliyor. Software firmalarına gidiyor, Silicon Valley'e gidiyor. Bakıyor ki dijitalleşmeyle dünyanın her yerine ulaşılabiliyor. Mesafeler sıfıra iniyor. Bugün bizim de konuştuğumuz gibi 20 sene önce bu mümkün değildi. Bizim çocukluğumuzda bunu düşünmek bile mümkün değildi. Ama dünya küçülüyor. Ben diyorum ki bugün bütün dünya bir sporsever düşüncesiyle bir futbol sahası. 7 milyar insan bu futbol sahasının içindeyiz. Birbirimizle anlaşmamız, kaynaşmamız ve yaşamamız lazım. Bunun başka yolu yok. Onun için ülkelerin dünyada Çin'le anlaşmaları lazım. Şimdi diyebilirsiniz ki Çin şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Çin'in nüfusu dünyanın %20'si. Çin muazzam bir piyasa. Almanya'yı ele alırsak, Alman nüfusuyla Çin nüfusunu ele alalım. Burada bir Alman varsa karşısında 18 tane Çinli var. Şimdi bir Alman diyemez ki ben Almanım, ben dünyada teknoloji önderiyim, benim istediğim olacak. Karşısında 18 kişi var. Onların da haklarını, onların ihtiyaçlarını, onların kültürlerini, onların düşüncelerini anlamak respekt etmek ve kendini ona adapte etmek zorundadır. Hiçbirimiz dünyada yalnız değiliz. Bir aile içinde bile herkesin birbirini anlaması, birbirine respekt göstermesi, birbiriyle anlaşması lazım. Ben dünyayı da bir aile olarak görüyorum. Kimimiz şu renkteyiz, kimimiz bu renkteyiz, kimimiz bu dindeyiz, kimimiz öbür dindeyiz. Ama hepimiz iki eli olan, çok şükür, iki ayağı, iki gözü olan insanlarız. Ve bu ortamda birbirimizle anlaşmak, huzur içinde, barış içinde yaşamaktan başka çaremiz yok. Ve bütün dünya tarihine bakarsanız bunun da misalleri çoktur. Çıbanbaşı olanı yaşatmazlar daha fazla.